Herkese merhaba. Bugün size minişlerle çalıkuş yapacağız. Evet ama Neriman olmayacak çünkü Neriman bizi sinir ediyor. Bu ilk videomuz. İnşallah beğenirsiniz. Şimdi size insanlara gösteriyorum. Sir Alexi, Sir Matil, Feride'nin annesi, Feride'nin babası, Feride. Burada Necmiye, Besime Hanım, Seyfettin Bey, Kalfalar bir, iki ve üç. Burada Kamran var. Aşkım. Burası da Feride'nin odası. Evet, bu kadar. Şimdi başlıyoruz. Başlıyoruz. Anne. Efendim kızım. Şey, erik alabilir miyim? Hayır kızım, çok yedim. Yok anne, hepsini alacağım. Tamam şimdi. Baba. Efendim kızım. Gel. Tam geliyorum. Ne oldu? Hadi ekelim ekelim. Tamam kızım. Neyi ekelim? Erikleri bak, bitirdim hepsini. Bak. <laughs> Şey, hadi tamam ekelim. Biliyor musun? Kocaman ağaçlar olacak onlar. Ay, yaşasın. Çık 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 çık. Tamam. Ee, hadi şimdi ben işe gitmem lazım. Ya bak. Hadi ben gidiyorum. Hadi kendine iyi bak, tamam mı? Tamam, merak etme. Hadi. Hadi kızım gel, yemek hazır. Hayır anne, acıkmadım. Tabii o kadar çok erik yedin. Ha hayır, hiç ondan değil. Hadi üstü Hadi üstünü değiştir. Üf, tamam. Anne? Anne. Tabii rol oynuyorsun. Ben de öyle yapabilirim bak. Bak. Anne. Anne. Bak anne, anne bak. Kadifeden kesesi. Anne. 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 Hmm. Akşam babası geldiğinde. Kızım. Baba. Ne oldu annene? Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Ne oldu baba? Kızım, annen öldü. Ne? Evet kızım. Hayır. Anne, ben de anneme ekmek istiyorum.
Feride dur kızım kızım. Gel.
Ha, ama ama şimdi annem
Ay özür dilerim beyefendi.
ama şimdi annem büyüdüğünde bir de ama şimdi annem büyüdüğünde annem bebek olacak, sonra bebek olduğunda bana anne mi diyeceğim?
Ay kızım. Uy ne pis kızmış lan.
Ama baba gitmek istemiyorum. Kızım ama ben e, işe gideceğim. Ne işi? Savaşa. Hmm. Ya ama, ama sonra ben seni hiç görmeyeceğim. Göreceksin kızım. Hep göreceksin beni, tamam mı? Sık sık seni görmeye geleceğim. Söz mü? Söz. Hadi şimdi yat. Yarın mektebe gidiyorsun. Tamam baba. Hadi.
Gel birader otur otur.
Tamam tamam geldim.
İşte bu kayınçonun paraları.
İstemem.
O zaman Feride'nin çeyizine koyarız.
Tamam, çok teşekkürler.
Bir şey değil.
Hadi kızım uyan. Mektep günü mü geldi? Hı hı, evet. Tamam. Hadi gel kahvaltı yapalım. Tamam. Kahvaltıdan sonra. Hadi gel kızım gidelim. Tamam baba. Tıkıdı tıkıdı. Gidelim. Tamam baba. Hadi kızım geldik. Tamam baba. Bonjour monsieur. Bonjour. Merhaba. Merhaba. Euh, oui, vous êtes venu pourquoi? Je voudrais inscrire ma fille, s'il vous plaît. D'accord. Euh, suivez-moi. D'accord. Baba, efendim kızım. Ben burada duracağım. Tamam ama bir şeyi kırma, bir şey yapma, tamam mı? Kötü bir şey yapma. Tamam baba. Hadi. Allons-y, monsieur. D'accord. Oh. Oh.
Nerede? Oui. Burada ne yazıyor? Mon père dans le ciel. Türkçesi ne? Göklerdeki iyi babamız. Ha, benim annem de göklerde. Ha. Kaç. Ay, ne yaptınız? Ay, isteyerek yapmadım. Ay, c'est rien, c'est rien. Kızım ne oldu? Baba. Ne oldu kızım? İstemeden bir şey kırdım. Ne? C'est, c'est grave. Non, non, ne vous inquiétez pas, monsieur. Oh, merci, de rien. Au revoir. Au revoir. Oy oy, neler oluyor burada? Yok, kızım istemeyerek bir şey kırmış. Ha, tamam. Ce n'est rien. Déjà, il n'y a plus rien. <laughs> Hadi kızım, ben gidiyorum, senin de yazdırdın. Ya baba seni lütfen. Merak etme, geri geleceğim, tamam mı? Tamam baba. Hadi. Hadi güle güle kızım. Güle güle. Au revoir madame. Au revoir.
Hadi ben gidiyorum aşkım. Güle güle. Güle güle Necmiye. Annene iyi davran. Hadi Necmiye gel pirinç ayıtla benimle. Sütlaç yapsam. Ben sütlaç sevmiyorum. Gel gel dedim. Etlerini mıncıtlamayayım. Tamam dur bebeklerimi saklayayım. Feride mi geliyor? Belli olmuyor mu? Ben de sen de kitaplarını sakla, yırtar hep. Bak gene söylüyorum gene söylüyorum. Beş bin sefer söylüyorum. Geçenki gibi gelip küstürmeyin kızcağızı. Ama ne hep o bizi küstürüyor. Ama onun annesi yok. Biraz normal. Tamam. Geliyorum. Bunları saklayayım. Feride kızım.
Seyfettin enişte.
Oy çok özledim. Hadi gel.
Ben de siz.
Kalfalar, teyzen falan çok özledi.
Tamam. O Feride elle part.
Uy uy.
D'accord. Besime teyze sütlaç yaptı mı?
Yapmıştır yapmıştır. Hadi gel gidelim.
Oui.
Hadi kızım mutfaktadırlar.
Oh. Besime.
Kuzum kuzum. Oy merhaba.
Merhaba.
Merhaba sıntır.
Patates.
Terbiyesiz.
Oy oy oy. Büyümüşsün gördüğüme göre.
Çok oldu büyüyeli.
Hı, belli.
Neyse. Bir şey giy. Ne bugün ne giysem? Hmm. Öf, ya bilmiyorum. Aa, şunu takayım. Tamam, şimdi bunu toplayayım. Hmm, bir de bunu bir şeyler bunu yapayım. Çık çık. Dur, tamam, bunu süreyim.
Tak tak tak.
Girin.
Patates benim için güzel mi oluyorsun?
Hiç de bile git sındır odamdan.
Oy tamam. Ay yemeğe çağrıldın gel.
Sinir ediyor beni ya.
Duydum.
Bana ne? Çık odamdan pislik.
Çıktım bile.
Ya. Resmen sinir ya. Çık çık çık. Neyse ben hazırım. Aşağı ineyim.